Merhaba arkadaşlar, tekrardan IM Satranç kanalına hoş geldiniz. Uzun zamandır kanala video atamıyordum çünkü Cem Kan Covid olmuştu. Ben de o sırada Türkiye Yaş Kupları Şampiyonası'nda öğrencilerimle beraberdim. Birazcık yoğun bir turnuva geçtiği için de çok fazla kanala vakit ayıramadım. O yüzden bütün izleyicilerimizden ve bu kanalda işte yayın olacak mı, video olacak mı diyen herkesten özür diliyorum. Şu anda Aurelio Super Blitz Arena var. 3 tane içerisinde başlayacak. Orada oynayacağım ve oynadığım esnada elimden geldiği kadar anlatacağım. Sizler de bu seriyi çok seviyordunuz. Bu yüzden de dönüşümü güzel yapmak istedim. İsterseniz yavaştan başlayalım. İlk rakibimiz daha gelmedi. Niye eşlemedi anlamadım. Aslında zamanında bastım ama belki tam olarak <laughs> anlamamış olabilir. Herhalde ilk kişi geldiğinde direkt onunla maç yaparak başlayacağım. Yine bu serinin devamını istiyorsanız da yorumlarda bol bol belirtebilirsiniz. Ne kadar yorum o kadar fazla istediğinizi anlayacağım. Tabii bir de 1000 like geçersek o da çok mutlu eder. Rakip B4 ile başladı. E5 oynayalım. At F3 geldi. At F6 gelelim. Ben varyant çok fazla oynuyorum zaten. Daha önce izleyen arkadaşlarımız da biliyor. Rakibim fil C4 geldi. Şu an at çarpı E5 kırıp F7'deki piyonumu almak istiyor. Ben de bu yüzden at çarpı E4 kıracağım ki rakip at çarpı E5 kırdığında D5 sürebileyim. Rakipten at C3 hamlesi geldi. Ben varyantı daha önce çalışmıştım. Bu varyantı beyazlara Cem Kan oynuyor. At C3 vuruyoruz. BC3'ten sonra da burada F6 oynuyorum. At E5 çok fazla mümkün olmuyor çünkü vezir E7'den sonra rakibim at kaybediyor açmazdan dolayı. Eğer burada rok atarsa da C6 yapıp devamlı D5 sürüp merkeze almayı tercih ediyorum. Hemen size göstereyim şu şekilde. Artık at E5 beni korkutmuyor çünkü F5 vezir H5'ten sonra şahımı D7'den kaçabiliyorum. Bu varyantten önce bakmıştım. Şimdi rakibim fil B3 geldi. Bir tane fil D6 oynayacağım ki rakip artık E5 piyonuna hiçbir şekilde vurup bana rahatsızlık veremesin. Fikrim de en kısa şekilde rok atıp şahı güvenliğime almak. Fakat rakip burada C4 sürdü ve diyor ki ver CD5'i. Çünkü gördüğünüz üzere rakip daha fazla bir taşla saldırıyor benim D5 piyonuma. Bu yüzden C4'ten sonra benim burada bir D4 sürerek karşılık vermem lazım diye düşünürken ona da at çarpı D4 hamlesi var. Peki tamam, ne yapabiliriz bu pozisyonda? O zaman yiyelim. Yedikten sonra vezir E7 oynayalım. Bu şekilde pozisyonda en son file E6 gelerek pozisyonumuzu toplayabiliriz. Yani vezir E7. Şimdi file E6 gelip filleri değişmek istiyorum. Mouse'u da şöyle koyayım ki rahat rahat kaysın. Şu an bir touchpad'im olmadığı için, pardon mousepad'im olmadığı için sıkıntı yaşıyorum. File E6 gelip filleri değişmek isteyeceğim rakibimden. Bakalım burada rakip nasıl bir şey tercih edecek. Rakibim fil C4'te olduğu için rok atamıyorum. Bu yüzden belki de file E6 at D7 gelişerek uzun rok atmaya çalışabilirim bu pozisyonda. At D2 geldi. Basitçe at E4 gelmek istiyor. Açıkçası beni korkutur mu? File E6 gelsem, at E4 gelse, basitçe bir fili C7'ye çeksem, filleri değişsek, vezirle alsam, vezir H5 şah çekince götü vezire fil kapatırız değil mi? O zaman gelelim filimize E6'ya. At E4'e de fil C7 oynayalım. Fil E6'da da vezir E6 kıracağız.
Bence gayet timingi sağladık. Yani rakibin yaptığı hamleleri doğru reaksiyonu zamanında verdiğimi düşünüyorum. Tamam, at C5 geldi. Bu adamın derdi bu B7'deki piyonumu almak. Onu alsın. Pozisyon bence şu an bana daha iyi. O yüzden bir vezir E7 gelelim. Ver diyelim bu atı. At B7 kırdığında vezir B4 geldiğim takdirde bu at düşüyor olması lazım. Atın ayakları komple kesik halde hesaplayalım arkadaşlar. Vezir B4 geldik. Ver diyoruz B7. Vezir H5 şah çektiğinde bir tane G6 oynasak. Vezir H4 geldikten sonra da rok atsak. Fil H6 gelse baskı için. Bir dakika, Vezir H4 gelemez ki. Vezir B4. Bir dakika, vezir H5 G6 buna gelirse vezir boşta. O zaman hiçbir sorun yok. Gelelim vezir B4 at düşüyor. Hesap biraz yamuk oldu ama işin sonunu hallettik arkadaşlar. Vezir H5'ten sonra G6 oynuyoruz. Vezir gelemiyor. Hem kalesi hem de at boşta hem de vezir boşta. Tüm taşları boşta kalıyor. Tamam, demek ki pozisyonda hiçbir sorun yok. Ha şöyle vezir H5 vezir F3 gelebilir derken yine kalesi boşta. Güzel. Buradaki atı düşürmüş olduk. Uzun zamandır da online maç yapmadığım için şu an pek alışkın değilim. Ama önümüzdeki maçlarda daha da iyi alışacağımı düşünüyorum. Şimdi vezir B4'ten sonra bu atı rakip nereye kaçacak? Öncelikle onu bekliyoruz. Bakalım. Rakip de beklemiyordu böyle bir hamle. Çünkü gördüğünüz üzere tahtada neredeyse hiçbir tane taşım gelişmedi. Ama atı düştü. Yani biraz garip bir şey rakip için de psikolojik olarak. Evet. B3 geldi. Yani basitçe vezir B7 alsak, sonrasında at D7 çıkıp rok atsak bence sıfır sıkıntı. Konumu bitiririz yani roktan sonra. Vezir G4. Tamam, G7 piyonunu almak istiyor. Vezir E6 da almak istiyor. Alırsa alsın abi. Ben rokumu atıyorum. Keyfime bakıyorum. Vezir G7'den C5 süreceğim bir de alırsa. Şöyle aynen. Vezir de burayı kontrol etsin diye. Şimdi H5 sürmek istiyorum aynı zamanda. Vezire de bir baskı yapacağım ki G7 alınca kale G8 gelebileyim diye. Şöyle bir H5 de sürelim. Alırsa kale G8'den sonra bitiyor maç zaten. Vezir H3'te de G5 süreceğim. Piyonları rakibin üzerine doğru sürüyorum arkadaşlar. Rahatsızlık vermek istiyorum rakibe. Vezir F5 koymak istiyor. Şöyle bir şah B8 çekelim. Vezir F5. Aha A4 geldi. Tamam. H4 sürelim bir de buna. H3 sürmek istiyorum şimdi. Buna da G4 H3 yapsam boşta kalır hepsi. E4 sürsem kale 4'e T5 var. Süper hamle 4. Yerse vezir kesiyoruz vezirle. Yemezse kaleyle yerse AT5'ten sonra taş kaybediyor. Ver diyorum veziri. Hop. Şöyle istek var. Bence çok güzel oynadım bu maçı. Vezir B5 geldi. Boştaki kaleyi alalım. Sonrasında bir de bakın bu atı açtığımda şuraya. Of. Çok kaliteli maç oldu arkadaşlar ya. C7'den mat etmiş olduk. Cidden yavaş yavaş sakin sakin konuşup oynadım da en iyi maç olabilir. Hani bu şekilde hani yavaş yavaş tüm fikirleri uyguladım. Sadece bir yerde o vezir H4 geldiğinde vezirin boşta olduğunu anlık kaçırdım. Ama o da olur yani. Daha ilk maçın o kadar günah olmaz. Bence güzel bir maç oldu. Devam edelim. Devam edelim. Yeni rakibimizi bekleyelim.
Ben biliyorsunuz genelde 4 veya 5 maç yapıyorum ki bütün güçler bir arada olsun diye. Bu defa 2000'lik bir oyuncuyla başladık. Mesela şu an 1900 geldi. Yani 1800, 1700 veya 2100, 2200 olursa işte o 400 puan farkı çok seviyorum ben. Arada bulunmayı. A3 oynadı. Bu tersten Sicilya oynamaya çalışıyor. Sorun değil. F6 gelişelim biz. H3 geldi. Yok arkadaşlar, başka bir şey yapmaya çalışıyormuş. D5 sürelim. Merkeze alıyoruz. E4 kıracağım bu adama karşı. Çünkü belli bu kapalı pozisyon hastası. Bunu açık bir konum dizersek sıkıntı yaşar. C5'ten sonra fili C7'ye çekiyorum bu pozisyonda. Rokumu attım. Kaleye atacağım E8'e. At E4 geleceğim devamında. Hop. At E4'te geldim. Yerse bunu en kötü kaleyle yeriz. At C3 gelince bir F5 sürelim. Merkeze olan baskımızı arttırmaya devam ediyoruz. Ve rakipten rok geldi. Bir tane vezir F6 oynuyorum. Fikrim şimdi F4 sürmek. File baskı yapmak. F4, at E4, D4, fil C4, şah E8, fil D2. F3 yapsak o pozisyonda at G3 gelince tamam. F4'ü yemle abi. Vurdu, vurdu, şah çekti, kaçtık. Fili kaçtı. F3 sürdük, dağıldı komple ortalık. Fil D2'ye direkt F3 sürsem olur gibi. Versek atı, versek piyonu. Filler burada bakın canavar gibi arkadaşlar. Böyle bunlar burada gözükmüyor ama ben atçıyım normalde. Çok severim. Ancak uzun böyle menzilli filler önünde böyle boşsa arkadaşlar, yani bütün tahtayı kontrol etmesi beni cidden bazen benden alıyor. Şimdi burada vezir H4 gelmeyi hesaplamıştım. Diyeceksiniz ne ara hesapladım? Vezir F3 alınca D2'deki fil boşta kalıyor. E4'ü yerse de D4 aldıktan sonra F3 de kontrol altında. Fil çarpı F3'te kırmak istiyorum. Bence bu çok tatlı bir hamle pozisyonda. At E4 yerse de burada en son pozisyonda. Fil çarpı H3 kırmayı planlıyordum. Fil G5 geldiğinde bir dakika şimdi hesaplayalım burayı. D4, tamam, önce bir D4 kırayım. Konum tam şey olmasın. Fille vurdu çünkü. Çok daha rahatladı ama öbür varianta bakacağım tekrar. Tamam, file 3 geldi. Şimdi bakın fil çarpı H3 vurduğumuz takdirde G3 yediğinde vezir H3 vuracağım. G2'den matı engelleyemiyor. Eğer bunu engellemek istemezse, başka bir şey yaparsa da basitçe fil çarpı G2 vuracağım. Sonrasında zaten iki piyon önündeyim. Konumdaki atak genel olarak bende. Taşlar gelişmiş halde. İstediğim şey şu: at çarpı E4 kırması. Diyeceksiniz neden? Kale çarpı E4 vuracağım. At çarpı E4'ten sonra fil H2 şah çekeceğim. Şah H2, fil G2 şah çekeceğim. Şahı kaçınca H1'den vezire koyup mat edeceğim. Gerçekten güzel bir pozisyon olacak. Umarım rakibim o varyantı tercih eder ki size güzel bir konum gösterebilirim derken tercih etmedi. Fil G3 vuralım. F2 3 yerse vezir G3 kırıp G2'den mat etmek istiyorum. Eğer buraya dokunmazsa nasıl bir şey bitirebiliriz onu düşünelim. En kötü ihtimal fil H2 şah, şah H2, fil H, F3 al, ver matı iste, ver vezir al. Yani vezir almak da mat etmek kadar güzel bir pozisyonda, öyle söyleyeyim size.
18 hamlede gerçekten güzel bir pozisyon elde ettik. Bu F4'ten sonra açıkçası ben hamleyi hiç beğenmedim. Çünkü fil G4'ten sonra artık her şey boştu. Yani vezir de boşta, mat da istiyorum. Yerse bir tane yiyorum, kaçınca şah çekiyorum, bir daha yiyorum derken burada güzel mat ettik. Gerçekten yine güzel bir maç olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Geçelim bir diğer maça. Bugün <laughs> fena oynamıyoruz galiba. Yani tam taktik maçlar denk geldi. Genelde izleyicilerimiz bu tarz şeyleri çok seviyor. Taktik şeyleri, maçları. Bakalım. Bir rakip daha versin bize böyle tatlısından. Ya 1800 bir şey versin ya da 2100-2200 bandında birini versin. Ki dengeli bir maç dağılımı olsun. Bu topluluktan da bunun anketini yapacağım arkadaşlar. Buna da katılmayı unutmayın. Diyeceğim hani seviyeniz ne yönde. Ona göre belki tamamlarız ki 1866 geldi. Kalbimiz temizmiş. JMT 987. Buna da bu defa London oynayalım. Hiç tadımız kaçmasın. Sakin sakin bir maç oynayalım. Atak matak çok sorun değil. 4'te 5. At F3'le başlıyorum burada ben. Merkezi kontrol etmek için. C6 F4 gelişiyorum. G4 geldi. Atımı istedi. Ben bu atı vermem arkadaşlar. At E5 gelip file baskı yapacağım. Dedik sakin maç ama ben dayanamıyorum böyle <laughs> bana tempolar verdiklerinde. Üstüne üstüne gidesim geliyor. H4 ver H5'i şimdi. H6 bir at G6 vuralım. Buna F G6 ya da E3 oynayacağım. Fil D3 geleceğim. Çok üstün kaldık açılıştan. Ver diyoruz G6'yı. Şah B7 gelmek durumunda bence burada. Buna da vezir F3 oynuyorum. Fikrim G5 sürmek, her şey değişildikten sonra kale H1'i yemiyor çünkü vezir kontrol sağlıyor. Böyle bir G5 sürelim. Yerse yerse. Yerse yerse. Sonra vezir F3 geleceğim. At F4'e vezir F4 var. Şah çekerek geliyorum. En son G6 boşta kalıyor. Buna da fil G6 vuruyorum. Atı istiyorum. At F4'e F4 kırıyorum. Vezir H5, vezir H7 atı kesemeyecek gibi bir hali var ama şöyle isteyelim ki hem buradan hem buradan isteyelim. Adam ne olduğunu anlamasın. Ya aynı eğer amacınız bir yerde aynı fikri, mesela atıyorum buradan vezir H7 gelmek istedim ya. Fikriniz eğer tek buysa aynı anda başka bir şey istemeye de bakarsanız rakip her zaman daha zor durumda kalır. Ama unutmayın ikisinin de aynı amacı hizmet etmesi lazım hamlelerin. Ben burada aynı zamanda vezir E6 alıp fil almayı da isteyebilirim bu pozisyonda. Her şey bana açık yani bu konuda. Ki bakın buna da bir tane şah çekiyorum. E8'e veziri koyuyorum ve mat oluyor. Cidden çok kaliteli bir maçta. Bu sanırım şu ana kadar çektiğim en kaliteli Antarok oynuyoruz serisi. Görüntü kalitesi hariç bence konuşma hızım olsun ve aynı zamanda maçın kalitesi olsun. Hepsi gayet iyi ilerliyor. Ve son olarak da ENSD 1999 Elo'lu bir rakibe karşı maç yapıyoruz. D4 sürdü. At F6 gelelim. Fil F4'ten sonra şöyle at H5 geleceğim ben. Biraz bir bakalım nasıl oynuyorlar bu seviyedeki oyuncular varyantlara karşı. Yeni bir şey deniyorum da varyant hep deniyorum internette. Bir de F5 sürüyorum ben burada. Burada E4 sürmesi lazım. E3 geldi, güzel. At F6 döneceğiz. Bunu istiyordu. Biraz garip maç olacak. Fil G7. Koruyorum atımı. Yerse fille alıp şah F8 geçeceğim en son. Çift file oynayacağım. Eğer dokunmazsa da at C6. Bravo. At C6 geliyorum. Ver diyorum fili. H4'e hiç dokunmuyoruz. G4 sürüyoruz.
Atı kaçacak D6 sonra. Fil F6, fil F6. Çok iyi pozisyon işte. Fil E5 diyordum. Tamam. Bakın merkeze aldım. Çift file aldım. Baskı bende. Sürede öndeyim. Daha ne yapayım? Bütün merkez şu an bende. Bu temanın, ya bu anlatarak oynuyoruz'un teması çift fil oldu. Çift fil üstünlüğü oldu cidden. Bayağı iyi durumdayız. D çarpı E5, at çarpı E5. Yani devamında belki file E6 geliştirebiliriz. Vezir C2 geldi bu pozisyonda. File E6 geldim. Çok güzel. Vezir B3. D4 sürsem vezir B7 kırsa D çarpı E3 vursam F çarpı E3 gelse kale B8 gelsem vezir çarpı A6 E6 fili istekte kalacak. D4 vezir B7 fil D5 oynasam vezir direkt düşer mi? Vezir B4 var ona da. Vezir B4'ten sonra bir C5 gider mi? Gitmez. Vezir B4'e kale B8 gelsem olur ya ama yok ya, girmesek. Çok enteresan pozisyon. D4 vezir B7 fil D5 vezir B4 fil E7 de olmuyor. Kale B8 vezir D4 şah da olmuyor. Fil D7 vezir A6. Orada bir şeylerin olması lazım gençler. Ya ben buna gireceğim. En kötü niye olmadığını görmüş oluruz. Çünkü <laughs> kafayı yersin. Kafayı yersin. Gerçekten <laughs> inanılmaz yani. Bu fili korunaksız olduğu bir artık aklımızdan çıkmış. Eğer kaybedersem ilk kaybettiğim anlatarak oynuyoruz maçı olacak. Cidden çok şey oldum şu an. Çok <laughs> çok saçma sapan bir şey oldu bu. Çok saçma sapan bir şey oldu. Tamam, at C6 çekelim. Vezir F5. Abi inanılmaz ya. Türk mü acaba rakibimiz? Rusmuş bir de. Bari Türkiye kaybetseydik. Ha, tamam şah yedi. Tamam, ben bunu toplamaya çalışayım bari biraz. Gerçekten inanılmaz ya. Abi tüm maçları oyna güzel güzel sakin sakin anlat. Bir anda patladık ya. Of, kes vezirleri var ya, rahat oynasın oynayalım. Tamam. Gel. Ay, ay, inanılmaz. H5. Kale 8 geleyim. G3 isteyeyim. Bakalım ya. Şimdi tam tamına at 2 piyon gerideyim. Ya buradan toplaması normal şartlarda imkansıza yakın ama ben biraz biliyorsunuz kandırıkçı bir oyuncuyum. Burada belki bir şeyler deneyip rakibi kandırabiliriz. Öncesinde piyon yapısını bozmaya çalışacağım. Sonrasında biraz zaman baskısı kuracağım rakip üzerinde. Eğer şu an çünkü heyecanlandı büyük ihtimalle. Elom 2700 yazıyor yanımda. Bu yüzden de rakibi psikolojik bir baskı oluşturuyor bence üzerinde. Ama tabii sakin sakin oynarsa burada herkesi yenebilirsiniz yani. 1 G5. Bunu isteyelim bir de. E4 sürerse kale 4 kıracağım ki ilk psikolojik baskımı burada oluşturayım. Yani bak hani sen bu hamleleri görmüyorsun, ben görebiliyorum. Baskısı derken 10 da yemedi. At C2. Kale F8 gelemem. Kale F1 var. At E7 gelsem at F5 fikriyle.
D4 mü sürecek buna da? Bunu vurursa cidden çok iyi kaldı. Tamam, güzel. İlk şansım verdi bana at F5. E4. Bir at G3 alalım. Ver diyelim kaleyi. İki piyon daha toplamamız lazım çok hızlı bir şekilde. Kale F8 geldi. Kale 1 geldi. Kale F8 gelip kale F2 ineceğim şimdi rakibi kandırmak için. At F3 gözlüyorum burada. At E4 kırıp at G5 at G5 kırmak istiyorum. Çok güzel. Teşekkürler. Vur abi ona. Tamam, çok güzel. Şu an bir piyon daha kırptık pozisyonda. Yavaş yavaş topluyoruz. <laughs> Yavaş yavaş. Çok yavaş ama. Şah D8. Kale F2 inmek istiyorum şimdi. Kale F2'yi inelim. Ver diyelim G2'yi. G4 geldi. Kale F4. File 2. Tamam. Kale 4 geleyim bir tane. Bekleyelim bir tur. Burada rakibi bir germeniz lazım arkadaşlar. Bir piyon daha alalım şuradan. Kale 8 inmek istiyor. Hiçbir şey istemiyor aslına bakarsanız. Kale H4 atalım bir tane. Arkaya atacak kaleyi. Tamam. Bir şah. H6'yı istiyor. Abi tüm taşlar korunaklı. Bunu yenmek imkansız bence ama bir şeyler deneyelim bakalım. Kale H8. Şimdi kale H2 oynayayım. Belki at istiyorum sanar. Çok güzel. Çok güzel. Bu atı bir kırpalım. Tamam. At 1 abi. C4 geldi. At F3. Ver diyelim bunu. At D8. D5. At G5. Çok iyi hamleyi buldu. Çok güzel oynadı burayı da. Oh! O son C6 hamlesi rakibin böyle A8 veziri tam hazırlarken ki C6'da şah çektiğini anlamayıp vezir vezir çıkmaya çalışması. Cidden iğrenç bir maçtı benim için. Yani çok kötü oynadım. Harbiden çok kötü oynadım bu yani file uyuduğum için ama bence video için güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ben geri dönüşümü yaptım. Bugünden itibaren de videolarımı atmaya elimden geldiği kadar devam edeceğim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Satrançta kalın. Bay bay.